7'si.
Bugün 7 Ağustos 2016 Burdur ilçesi İli yakınlarındaki İnsuyu mağarasındayız.
Burdur ili.
Burası ilin güneydoğusunun deniz seviyesinden 1200 metre yükseklikte bir yerdeymiş. Buradaki broşürden öğreniyoruz. Burdur Antalya Karayolu'nun 13. kilometresinde yer alıyor. Bu mağara çok özel bir mağara. Türkiye'de turizme açılmış ilk mağara olma özelliği taşıyor. 1956 yılında rahmetli Profesör Doktor Timuçin Aygen tarafından araştırmalara başlanmış, bilimsel çalışmalara başlanmış. Çok serin bir mağara. Şu anda içeriden soğuk geliyor. Biz Antalya'dan gelenler için bunun değeri tabii çok <laughs> başka.
Zaten ortam soğuk.
Evet, binlerce yılda oluşmuş bir mağara olduğu söyleniyor. 1 metrekarelik sütunun 10 bin ile 15 bin yılda oluştuğu tahmin ediliyor. Suyun kalkerlerle birleşmesi sonucu sarkıtlar ve dikitler ve dehlizler oluşmuş. İçinde 9 tane göl bulunduğu, yaklaşık gezilebilen galerinin uzunluğunda 330 metre olduğunu öğreniyoruz. Şu anda Burdur Valiliği tarafından işletiliyor.
Çekebilir miyim seni?
Yani sürdürülüyor şeyi, gezilmesi. Ve burada Vali Vefik Kitapçıgil'in gayretleriyle 1965 yılında turizme açıldığını öğreniyoruz. Gezelim bakalım.